Üşütmeme meselesi aynı zamanda düşüncelerimizde üşütmememiz gerektiği anlatıyor. Mi? Yani Lihil bizim olarak da. evet yani bizim zihnimize hakim olmamız, zihnimizin eskisi kadar duyarlı güçlü olmayabileceğini bilmemiz ve zihnimizi sürekli olarak korunaklı hatta güçlü kılabilmemiz lazım. Bunun da arkasında tabii ki daha çok okumak, daha çok yazmak, daha çok meşguliyet, daha Değil çok mi? huzur, daha çok inanç zenginliği, daha güzel uyku, daha çok eksersiz var. Gördüğünüz gibi aslında, aslında bu bir Lego da ne kadar kıymetli kesinlikle, oldu kesinlikle. Bir kere şunu söyleyelim güzel bir noktaya değindiniz. Çoğu insanın ben. Bu sene 43. yıl hekimlik hayatımda. Ne güzel hocam maşallah. Ee, çok çoğu insanın yaşlanırken e, yaptığını gördüğüm hataların başında e, maalesef bu biraz önce konuştuğumuz e, mesele geliyor. Yani insanlar yaşlanırken ben ne yiyeyim derdine düşüyor. Ya da benden talep edilenlerin çoğu maalesef böyle. Hocam ne yiyeyim de daha sağlam kalayım. Hı -hı. Ya da hocam ne yiyeyim de daha uzun yaşayayım. Bunun sanki tek bir yiyecekle çözülecekmiş gibi. Etkili şey. olanlar var. Muhakkak Siyatıyla. var. Ama 80'den sonra pek etkili değil onlar. Evet. İki, bir de ne yutayım da ayakta kalayım? Çoğu o çöp olan bir sürü lüzumsuz takviye var. Biraz lüzumlu olanları yanında tabii ki. Hadi. E Bunları yutayım. Şunu bilmemiz lazım. Biz izleyenlerin dikkat edip bilmesi gereken konu şu. Yaşınız özellikle 65'i. Geçtiğinde, benim gibi evet. 70'lere yaklaştığımızda size lazım olan birinci faktör egzersizdir. Evet, Aktiftir egzersizin hayat. önemi hepsi Birinci seviyoruz. faktör bu. Çünkü bütün araştırmalar net ve açık olarak gösteriyor ki ayakta kalmak istiyorsan, hayatta kalmak istiyorsan egzersiz yapacaksın. Onun için bizim o meşhur logomuz çok önemli. Mottomuz pardon çok önemli. Neydi o motto? Ayakta kal, hayatta kal. Hayatta, kal. hayatta, kal. hayatta kalmak isteyen insanların ayakta dimdik durması lazım. Dolayısıyla bir numaraya biz izleyenlerin egzersizi koymaları ve bugünle itibaren ben daha fazla nasıl eksersiz çalışmasının ömrü uzatan etkilerinden faydalanabilir, düşünmesi lazım. Neden eksersiz ömrü uzatır? Daha sonra siz sorarsanız ben anlatırım. Evet. İkinci planda yine beslenme gelmiyor. İkinci planda huzur ve uyku. Daha doğrusu huzur iki, uyku üç. Evet. Huzurlu değilseniz, stres, stres değilse. yönetiminiz bozuksa kendinizle, ailenizle, çevrenizle, ekonominizle, sosyal yaşamınızla ya da geçmişinizle her neyse ya da mevcut hastalıklarınızla kavga halindeyseniz sizin iyi yaşlanma ihtimaliniz ne yerseniz yiyin, yiyin dörtte bir veya yarıya inecektir. Bu çok net. Üçüncüsü uyku. Çünkü yaşlanmanın getirdiği bir uyku zafiyeti maalesef var. var. Ama Yaşlandıkça uyku süresi kısalır. Bu gayet normaldir mantığının yanlış olduğunu pek çok uyku uzmanı çok net ve açık olarak bilimsel çalışmalarla gösterdi. Bir ideal süresi var mıdır? Var. Hangi Nedir? yaşta olursanız olun ideal evet. süre minimum 6 maksimum 9 saat, yedi 7,5 saat, 7 saat. Bilimsel tam rakam istiyorsanız 7.18 yani 7 saat 18 dakika olmuşlar. Nasıl bulduklarını ben de bilmiyorum ama böyle bir evet, bilimsel böyle bir, rakam da böyle bir var. bilimsel yayın var. Ama bilmemiz gereken şey şu. Yaşlı beyni daha az uyursa da idare eder düşüncesi külliyen yanlıştır. Değil Bu çok mi? yanlış bir bilgidir. Beynin mutlaka uyumaya ihtiyacı var. Uyumayla beraber kendini tamir ediyor. Uyumayla beraber sadece dinlenmiyor. Çöplerinden, atıklarından kurtuluyor. Evet. Ve uyumayla beraber bir sonraki güne daha güçlü hazırlık yapma fırsatı buluyor. Evet. Ama burada bilmemiz gereken şey şu. Bir numarada egzersiz var. Evet. İki numarada e, huzur var. Üç numarada uyku var. Dört numarada beslenme var bunun beş numarası, beşincisi çok daha önemli. Belki beslemeden daha da alabiliriz onu. Sosyal network'ünüz var. Yani yalnızsanız, yalnızlaşmışsanız, iletişiminiz kopuk hale gelmişse, sosyal çevreyle, doğayla, arkadaşlarınızla, ailenizle her neyse, sizin iletişimsizlik ve yalnızlık yediklerinizden daha fazla, daha net bir şekilde sizi zehirleyebiliyor. Ya da çoğalmışsanız, o çoğalmanın getireceği fayda yiyeceğiniz yerde da kefirden de yoğurttan da size daha çok ve daha kaliteli ve daha uzun bir yaşamı garanti edebiliyor. Prensip olarak nasıl yaşlanacağımıza zarafetle, uhuletle, suretle yaşlanacağımıza biz karar veriyoruz. Yani benim hemen hemen her programda dile getiriyorum. Çünkü çok önemli bir yaşlanma ustasıydı. Rahmetli 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel. Süleyman o bir sabah bana bu uhuletle, suletle ve zarafetle yaşlanmanın ne demek olduğunu anlattı. Yani sakinlikle, şefkatle ve zarafetle bilgece yaşlanmak. Yani her topa girmemek, eleştirici değil övücü birisi olmak, biriktirdiğinizi cebinize saklayıp kefene sararla mezara götürmek yerine yani toplumla, doğayla, gençlerle, çocuklarla paylaşmak. paylaşmak. Çok Bütün önemli. bunlar uhulet, suhulet ve zarafetle bir gece yaşlanmanın uh, altyapıları. Yani çoğumuzun zannettiği gibi bu kısmı biraz üzecek isteyenlerin bir kısmını. Ben, bana kızabileceklerini de düşünüyorum ama ona rağmen söylemek istiyorum. Çoğumuz yaşlanmanın dış görünüşünü düzeltmeye çalışarak vaktimizi boşuna harcıyoruz. Yani e, çok güzel bir laf var. Onun evet. benzerini söyleyeceğim. Ben derler ki eskiler, kurttan kuzu olmaz. Bizim aslında yaşlanma sürecinde dış Dünyamıza, gözümüze, kaşımıza, çiziklerimize, sarkıklarımıza, evet. kırışıklıklarımıza, burnumuza, kulağımıza yaptığımız estetik yatırımlarla biz kusurluktan koyunluğa geçmiş bedenimizi tekrar koyunun üzerine kusup postu örtmeye çalışıyoruz. Mümkün değil.